Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün güneşli bir gün ve biz bahçelerdeyiz. Hanım patates çapası yapıyor. Kolay gelsin hanım.
Sağ olasın. Hoş geldin.
Sağ ol, berhudar ol.
Merhaba. <laughs> Evet, patatesimizin ikincisini yapayırık.
Bu dolgu için oluyor değil mi?
Bunu dolduracağız, evet. Öbürünü öyle kazıdık. Şimdi bunu dolduracağız. Eskiden babam derdi birinci çapa dizde, yani derin, ikinci çapa yüzde. Bunu yüzden. Şimdi patatesler
Yüzden doldurup gidiyor ne?
üstten yani. Tabii köklerini ellemeyeceğiz.
Sade çekiyorsun toprağı.
Şöyle üstten çekip dolduracağız.
Aşağıları bitirmeden ta oraya çıktın ama.
Şimdi öyle üçünü birden gidiyorum. Şey kolay ya. O yüzden
İyi, ot da yok.
o ot daha yeni kazıdık ya. Yeni de dedim 10 günü geçti. 15 güne yanaştı belki de değil mi?
Vardır. İlla ki.
Çünkü bayağı oldu. Aynen 15 güne yanaşmıştır. Şimdi bir daha ot olursa, ot olana kadar patatesler de olacak, olacaksa Allah nasip kısmet ederse. İnşallah.
Mor patatesler bu kadar oluyordu mu? Bura bak ne güzel mor.
Mor patatesler çok uzanıyorlar. Öbürler uzanmıyor normalde ama mor patateslerin boyu çok yüksek oluyor.
Öyle mi?
Öbürlerin iki katı falan. Ama bazı tohum var. Onlar da büyük olabilir bu sene. Büyük olmayandan almışık ama Belki tam aldığımız tohum çıkmasa büyük olabilir. Bazı pazarcılar dedikleri patatesi vermiyorlar. Tohum olarak farklı tohum verebiliyorlar.
Dün bunlara da şey vurdum.
He?
Pas ilacı.
Pas ilacı vurdun mu?
Hı hı.
İyi. Ben de diyecektim sana bugün. He, hepsine vurdun mu ama?
Vurdum.
Ha burada var bak. Gördüm ilacı.
Gerçi o çuf ilacı ama inşallah hasada şeydi.
Çuf pas farklı mı?
Bilmem. Farklı olmaması lazım. Aynı.
Her sene vuruyorsun da. Ay,
Kükürt vuruluyor aynı. He.
her sene vurduğun denizse bir şey olmaz o. Şey yapmaydı.
Faydası oluyordu değil mi?
Yani pas vurmaydı. Ha burada biraz kaldı. Ot olmadı mı bunda bir şey yok hemen.
Hemen yapılır. He?
Yeri yumuşak. Hemen çekip doldurup geçiyor.
Baklalara ikinci çapa olmuyor değil mi?
Yok onlar. Bir tane yeter. Onlara ikinci yok. Hemen değişti patatesler.
Büyüklükleri mi?
Hı. Büyüklüğü, yaprak, görünüş şekli. Onların yaprakları daha dar, daha uzun. Bununkiler daha geniş boylu oturak. Fasulyesi gibi fazla büyümemiş yukarı. İyi lahanaları da çapa yaptık bunlarla bile.
İlla ki.
Daha çapa yapmaya gerek yok. Lahanalar.
Yoruluyor musun?
He? İlla ki yorulmay adam da. İlla ki biraz.
Ben de şimdi kamerayı kapatayım da biraz şey yapayım değil mi? Ot koparayım.
He, sen de temizle fundukların diplerini ki.
Fundukların mı?
Fundukların içini temizle bence.
Fundukları ama onlar
Hani şeyin otunu mu kopardı?
o şey değil, fundukların sonra.
Tamam o zaman başka yap. Yani hangisini? Hepsi de olacak. Hepsi de yapabilirsin.
İlla ki.
Aralarda patatesler yeni çıkayı karışmış oraya. İnşallah ha bu tohum güzel olursa seneye bundan ayıracağım. İnşallah değişik tohum karışmaz.
Bugün çok güzel hava var arkadaşlar. Hafif rüzgar var ama
Rüzgar var ama sıcak rüzgar.
hava çok temiz, güzel. Karadeniz dağları bugün net gözüküyor.
Bu sene lahana tohumu da yok herhalde. Biraz olsaydı.
İkinci çapayı dedem onlar geniş kazmayla yapardı.
O geniş kazmayla yapmasının şeyi
Ama o mısırıdır. Gerçi fark eder mi?
yok, fark etmez. Onun özelliği derin yapmaz.
Rahmetli dedem.
Bir de şöyle otu falan olmaz ya, bir kazımsın yumuşak olur.
Evet.
Ağzı geniş olur. Bundan üç kazmada yaptığını ondan bir kazma vurduğunu mu yapar. Bir de derinde o derine girmez. Onun ağzı geniş olduğu için fazla derin kazımaz. Bundan da istersen kazımayabilirsin der.
Birinci diktiğimiz patateslerin ikinci çapası değil mi bu?
Aynen öyle.
Bir sefer yapmıştık. Bu ikinci. Ha burasını bezelyeleri kazırken yapmışım. Önceden.
Bezelyelerin çubukları da dikilmesi lazım.
Onları da kurusun diye bıraktık. Artık kurudu şimdi. Dikebilirsin onları da. Kazıdığımız zaman bayağı ıslaktı. Yer çınanmasın diye dikmedik o zaman ama şimdi dikilir.
Şadıman bugün gelir ya be karşıya.
Şadiman Rize'de ya. Nereden gelecek? Bir ay sonra bir de Allah nasip ederse. Artık çay zamanı geldi.
Çalışmaya gitti değil mi?
Çalışmaya gitti aynen. Başladı mı acaba çay? Başlamadı değil mi daha? Sana mesaj geliyordu. Geliyor mu yine? Fabrikalardan. Çay başladı diye.
Tamam. Çaykur 15'inde açacak değildi.
Çaykur 15'inde açacak da.
Bugün kaçı? Bugün 15'i zaten.
Bilmiyorum ki. 15'i mi? O zaman bugün açar.
Yok, bugün 16'sı pardon.
Bugün o zaman açılmıştı. Ama alım yapmaya başlamış mı onu? Bilmezdik işte. Şadiman paylaşır. İlla ki alım yapmaya durdu herhalde. Görürük oradan. Ha aşağıda sanki bir böcek gördüm. Patates böceği ama o patatesi yiyenlerden değil. Zarar vermeyenlerden. Ha burada bir patates var ama bu şeydir.
Niye kapattın onu?
Neyse. Ne? Patates mi?
He.
Atmadım mı? Attım ya yukarı.
Yok şeyi. Çıkanı da yeşil patates. Avranın altında var. Aa, tam vurduğun yerde o taşın altında var. Yukarı ya.
Burada mı? Ya.
Da orada da ha.
<laughs> Ben ne bileyim, ben görmedim orada bir şey.
Dur. Az daha o yana çek o düz. Aa, bak kapatıyız.
Allah Allah.
Neyse kapat hava.
Ha bu mu? O şey küçük diye onlar aralarında çıkmışlar.
Tamam.
Onları kapattım. Buraları kazımıştım. Böyle tamam.
Tamamdır değil mi?
Aha. Ha böyle bu aşağıki tarafını az da kazıyım da.
Evet arkadaşlar, birinci dikmiş olduğumuz patatesin ikinci çapasını yaptık. İnşallah 2 ve 3. dikiş şeylerimiz de var değil mi? 3 seferde diktik bu sene.
3 seferde diktik ama o ikisini birbirine yakın diktik.
İkinci
Onlar ikisi
diktiğimiz yer şu tarafta.
birbirlerine yakın olurlar.
Üçüncü ve son aşağıdaki bahçemizde arkadaşlar şurada. Evet. Orada diktik. Orası da çıkmadı.
Hiç dikeli gitmedikçe belki de çıkmaya başlamıştı.
Belki de. Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
<laughs> Amin.